Buranın hepimizin hafızalarına kazılan en önemli özelliği tabii ki Hababam sınıfının ilk film setinin burada olması ve ilk filmlerinin burada çekilmesi. Ee, sizin de dolaştığınız gibi odalardan biri de zaten Hababam Sınıfı Müzesi olarak korunmakta ve hala ziyarete açık. Adile Sultan Kasrı Öğretmen Evi İstanbul'un Üsküdar ilçesinde e, Validebağ Korusu içinde yer alıyor. E, ve Sultan Abdülaziz tarafından küçük kız kardeşi Adile Sultan için bin sekiz yüz elli üç yılında yapılıyor. E, son derece tarihi, çok güzel bir kasrın tam da önündeyiz. En başta en büyük baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz arkadaşlar.
Evet, bahçeye girer girmez zaten o müzik, e, e, filmdeki bütün sahneler gözümüzün önünden geçti. Çünkü çocukluğumuz bu filmlerle geçti. Ve hafızalarımızda e, buraya girer girmez benim hemen Badi Ekrem'den tut da <laughs> tamam mı? Bir türlü durumu düzelmeyen okul sahibi. E, tabii ki sanatçılarımız hepsi gözümüzün önüne geldi. Hala herhalde her okulda bir Hababam sınıfı vardır.
Evet, iddia eden çok vardır.
<laughs> Var, vallahi vardır.
Biz bile Hababam MasterChef yazdık şefim.
Evet.
Hemen ona bağladık yani işi.
Bu arada e, Türkiye'nin yedi bölgesinden bugün öğretmenlerimiz olacak burada. Onlar bizim için biliyorsunuz çok önemli. Öğretmenlerimizi buraya gönderen Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer'e de buradan çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Bugün ne olacak?
Dün dünde kaldı şefim. Bugün yeni bir gün, yeni maçlar, yeni mücadeleler. Mükemmel bir yerdeyiz. Böyle buraya gelip de kapıdan girip duygulanmayan yoktur herhalde diye düşünüyorum. Bakalım elimizden geleni yapacağız.
Hasan, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi şefim öncelikle buraya ilk defa geldim ben. Ee, yıllardır küçüklüğümüzden beri hep burayı izleriz aslında. Ee, içeri girerken tüylerim diken diken oldu, gözlerim doldu. İstemsizce oldu yani her şey. Çok güzeldi, harika bir yere geldik. Ee, çok özel bir günde özel yemekler hazırlayacağız. Ee, bunun duygusu ve önemi var aslında üzerimizde. Güzel olacak bugün. Başaracağımıza inanıyorum ben. Ee, beraberliği bugün getireceğiz.
Danilo Şef kime benziyor? O Hababam sınıfındaki öğretmenlerden söyleyeyim bakayım.
Kime?
Badi Ekrem.
Şeyim, kimyacı vardı, ona da benziyor.
Benziyor mu?
Patlatıyordu yani.
Hızlı çakmak çeken.
Yakışıklı olan var ya.
Yakışıklı olan.
Aslında bugün sizlere de hocam dememiz gerekiyor. Ee, sizin de gününüz kutlu olsun. Bizlere çok şey öğretiyorsunuz. Ee, özellikle söylemek istedim.
Vallahi kimse demediği için biz de böyle bekliyoruz. Tabii ki bize. <laughs> Biz öğretmeniz yani. Hiç, bravo Hasan, tebrik ediyoruz.
Yani bunu söz sözlü de dikkate alırız.
Şefim benim evim buraya beş yüz metre falan. Hatta buraya geldiğimde Hasan'la bir konuştuk. Ben dedim buranın bütün ara sokaklarını biliyorum. Şuradan kaçıp eve gidebiliriz dedim.
<laughs>
Ha, babam eve gitmez.
Nereye gider?
Fenerbahçe maçına gider.
Kaptan, sen neler söyleyeceksin?
Evet şefim, e, potadayım. İki kişi gittik. E, karşıda da bir iddia var. E, hepimiz kazanmak istiyoruz. E, bugün e, yani en azından durumu eşitlemek istiyoruz. Karşıdan da birileri gelsin istiyoruz takıma. E, karşıdaki takımlar, karşıdaki insanlarla, yani takımdaki insanlarla potta yarışmak istiyoruz. E, bugün de tamamen kazanma odaklıyız. Yine enerjimizi düşürmüyoruz. E, ufak bir tabii enerji düşüklüğü var ama bunu yemeklere yansıtmayacağız. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar şefim.
Peki Eren?
Şef, öncelikle burada olduğumdan çok mutluyum bu değerli günde. Bütün öğretmenlerimizin öğretmen gününü kutluyorum. Aynı zamanda sizlerin de. E, takım hakkında da konuşursak e, dün kaybettik. Ama bugün motive yüksek. Bugün alacağız şef, durumu eşitleyerek haftayı galip kapatmaya çalışacağız.
<laughs> Merhaba.
Yerini aldı hemen.
Dördüncü jüri, evet.
Koruma.
Evet. Aa, oturdu. <laughs> Ağzını burnunu. Otur otur. Devam edelim. Bekle orada.
Oh.
Oğlum bak dikkatli olun.
Oh.
Yürürüm sana.
Bu ekibin güdük necmisi kim?
Tahsin tabii ki. En güdüğümüz o.
Hafize anası doşuyor.
İnerken bayağı elinde zille iniyordun.
Şey, evet. Ya bilmiyorum, ben aşırı keyifliyim. İçeri girdiğimden hatta tahtalara çıkıp kimse kopya çekemez falan da yaptım böyle. Aya- <laughs> aşırı hoşuma giden şeyler. Bayağı Araz abiyle Hasan da güzel sahneler <laughs> canlandırdılar.
Damat Ferit kim?
Damat Ferit Hasan.
İnek Şaban'a söylemeyin alınır.
<laughs> Sergen.
Söylemeyin alınır.
Keşke olsan. Kim oldu? Kemal Sunal kim oynadı?
Vallahi onu hiçbirimiz Yani.
Keşke oynasaydınız. Gururdur yani.
onu, Onu oynayacak
Başaramayız o kadar.
Değil mi? Yok.
Biz e, bilek güreş sahnesini yaptık Araz'la.
adam yok.
Araz'ı yendim bilek güreşinde. Yani hiç zorlanmadım zaten. Direkt yendim.
Kolay yani.
Yani Öğretmenler Günü'nde herkese, yani bütün bizi eğiten tüm öğretmenlere, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere teşekkür edebiliriz ama bence bizi öğretmeye başlatan kişiler anne ve babamızla da başlıyor. Ben anneme ve babama, hatta tüm herkesin annesine ve babasına ilk adımı, ilk konuşmayı, ilk nefesi öğrettikleri için çok teşekkür ediyorum. Onların da Öğretmenler Günü'nü kutlamak istiyorum.
Ve ilkokul öğretmenleri de bence.
Çok önemli.
Anaokulu ve ilk öğretmen. Çünkü ilk çocuğun anne babasından ayrılıp başka birine emanet ettiğiniz kişi bir insanın öğrenme yolculuğu Anaokuluna gidiyorsa anaokulunda, ilkokuldan başlıyorsa ilkokulda başlıyor. İlkokul öğretmenliği de çok kutsal bir meslek. Bütün öğretmenlikler tabii ki çok kutsal ama yani resmen yavrularımıza emanet ediyoruz.
Evet.
E, ilk sosyalleştirme, ilk aslında şey hayat kuralları öğrenen yerde vesaire.
Ee, tabii tabii.
Ben de siz değindiniz, e, ilkokul öğretmenime bir selam göndermek istiyorum. Benim için değerli Serap Can Polat hocama buradan çok selamlarımı iletiyorum. Benim ailemde de öğretmen çok. Annem bir dönem yaptı vekil öğretmenlik. Hala teyzem, oğulları falan, kuzenleri herkes öğretmen. E, herkesin öğretmenler günü kutlu olsun. Takım içinde şöyle bir bakayım takımıma. <laughs> Herkes motive. İnşallah bugün de iki sıfır yaparız.
Sergen, pazartesi günü çok iddialı bir demeç verdin. üç sıfır da değil dört sıfır olur dedin. Şu anda ilk ikisini yaptın. yüzde ellisi tuttu. Bugün ve yarın da kazanırsanız dört sıfır kazanacaksınız.
İnşallah şefim, onun için
Nasılsın? Takım nasıl? Sen nasılsın?
takım süper. Çok iyi anlaşıyoruz. Yemekleri on numara, böyle hiç kaos yaşamadan yapıyoruz şefim. Güzel gidiyor yani.
Safanur.
Bu yolda önümü açan, bana ışık tutan ve şu an olduğum kişi olmama sebep olan tüm öğretmenlerime selamlar ve sevgiler dilerim.
Ee, ben de öncelikle hem bu mesleğe atılmamda bana destek olan, ışık olan, cesaret veren ve ona verdiğim söz için çıktığım e, Selda Arın, Arın hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet, bütün öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Önlerinde saygıyla eğiliyoruz. İyi ki varlar ve bizi bu hayata hazırladılar. Hepsine kucak dolusu selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyoruz.